Merhabalar Sururi Bey, nasılsınız bugün?
Teşekkür ediyorum. Ben iyiyim. Güzel bir Üsküdar akşamında Mihrimah Sultan Camii'nin kenarında çay içiyoruz. Burası güzel bir yer. Tam bize göre, halka göre bir yer. Çayın bardağı yirmi beş lira. Yanımızdaki kafede de seksen lira. Onun için burada keyifli çay içiliyor.
Oho,
Şu anda bu çekimleri yapan Turan abimiz de bizim büyüğümüz. Nasıl büyüğümüz? Yaşı benden büyük, boyu benden büyük, kilosu benden büyük.
eyvallah. <laughs>
Ee, memleketi Reşadiye, yani Tokat'ın Reşadiye ilçesi. En önemli özelliği de Çerkez olması.
Eyvallah.
Ondan sonra siyaseten tam yüz seksen derece zıt taraflardayız. Bu inanılmaz bir renklilik bizim için. Ee, birçok konuda rahat anlaşıyoruz bundan dolayı. Vatan millet sağ olsun, bol bol yiyelim içelim e, modunda hayatımızı yaşamaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi halkımız da yerleşmeye çalışıyor bir yerlere. Bizi sıkıştıra sıkıştıra. Ondan sonra neyse, hayat devam ediyor. Turan abi seni seviyorum. Sayfana aboneyim, sıkı takipçinim. Bunu bil ha. Benden kaçamazsın.
Eyvallah, eyvallah.
İyi akşamlar.
Sağ ol, var ol. Eyvallah.